Cumhuriyet Halk Partisi Adana İl Örgütü 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 100. yılı dolayısıyla Doktor Anıl Tanburoğlu başkanlığında bir dizi etkinlik düzenledi.
Hepiniz Cumhuriyet'in
Atatürk Parkı'nda düzenlenen çelenk sunma etkinliğine Adana Milletvekilleri Orhan Sümer, Müzeyyen Şevkin ve Burhanettin Bulut, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay, CHP ilçe başkanları, il yönetimi, kadın ve gençlik kollarının yanı sıra partililer ve kalabalık bir halk kitlesi katıldı. Etkinlikte konuşan Tanburoğlu önemli mesajlar verdi.
Bugün hayatımızdaki en önemli günlerden birini yaşıyoruz. Bunun sebebi Cumhuriyet'in ilk yüzyılını birazdan noktalayacağız. Ve ikinci yüzyılın ilk anlarını hep beraber yaşayacağız. Şimdi hepimizin çok büyük bir sorumluluğu var. İkinci yüzyılın ilk gününde gelecek yüzyıla Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırma ve Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının saraydan aldığı iktidarı, millete verdiği iktidarı şimdi sarayda tutmaya çalışanlara karşı bir iktidar sözümüz var arkadaşlar. O yüzden bugün coşkuyla Cumhuriyeti kutlayacağız. O yüzden yarın AKP iktidarına karşı önce yerelde sonra genelde bütün mücadelemizi vereceğiz. Yolumuz açık olsun, Cumhuriyetimiz var olsun, yaşasın Cumhuriyet efendim.